Evet herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Clash Royale oynayacağız. İlk defa Clash Royale oynayacağım arkadaşlar. Bu arada bugün webcam'imiz de var gördüğünüz gibi. Şimdi Clash Royale'imiz iniyor. İlk defa oynayacağım Clash Royale'i. Çok heyecanlıyım. Yani ilk defa oynamıyorum da ilk defa video çekiyorum Clash Royale'de ile ilgili. Bayağı bir eski Clash Royale bu arada. Hangi yıl çıkmış acaba? Şuradan nereden bakabiliyorum? Bakamıyorum. Şuradan bir yerden bakıyoruz da. Bu oyun hakkında. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ı yapan kişi yapmıştır bu Clash Royale'i, bilmeyenler varsa. İndi herhalde. İnmiş. İnşallah kamera ve şey aynı gidiyordur. Vakti. Arkadaşlar kameram kötü olabilir. Yani çok iyi bir kamera almadım. İlerleyen zamanlar alacağım. Ama şimdilik gerek duymadım pek. Gördüğünüz gibi indirdik Clash Royale'i ama açılmıyor. Açıl susam açıl. Açılıyor. Kardeşim biz biliyoruz lan. Kardeşim biz biliyoruz yani. Dev daha gelmedi. Şu an geldi. Şimdi denemedeyiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi de şu oku şuraya atalım. Ondan sonra şunu atalım şuraya. O giderse zaten iyi. Güzel. Yani kardeşim yani biz bize eski Clash of Clans, Clash of Clans'a aklım takılmış. Arkadaşlar bu arada Clash of Clans'ta videoları da az kısa sürede gelecek. Belki gelmez ama kesin değil. Şöyle tamam diyelim. Kasa geldim. Bu arada arkadaşlar elmaslarınızı kesinlikle harcamayın. Önemli oluyor. Çok önemli oluyor. Karakter çıkmadı. Şuradan şuna basıyoruz. Bir dakika. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Kardeşim bir dur ya. Şunu da yükseltek. Ya oyunu bilmiyorsun yani daha.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars gelmeye devam etsin mi yoksa bir dakika. Yoksa Clash of Clans videoları da arada gelsin mi, onu aşağıda yorumlar açık olursa söyleyin. Arada yok, yorumlar kapalı oluyor da o yüzden diyorum. Şimdi şuradan deve atalım. Dev zaten orayı alır. Sağdan biriler geliyor. Şuraya atalım sağdan. Bu arada arkadaşlar iskeletor çok güçlü yani. İskeletler var ya arkadaşlar. Onlar çok güçlü. Şunu şuraya atalım da şunlar bir gitsin. Tamam, aldık. Bir tane şunu şuraya atarsam aldık. Çok iyi. Süper. İnşallah kayıt aynı gidiyordur. Yani arada kayıt aynı gitmiyor da. Telefon ve webcam'in kaydı. Kardeşim bekle bir. Şu sandığı bir açalım. Aa, yeni karakter geldi. Okey. Tamam kardeşim, ben basıyorum, sen girmiyorsun. Ya Allah Allah, sanki biz bilmiyoruz ya oynamayı. Bize gösteriyor ne yapacağımız bir de ya. Bir dakika arkadaşlar, şöyle biraz eğeyim. Okçular hiçbir şey yapmıyor bak, yemin ediyorum. Oraya alırız. Alamayız. Bir tane şundan göndermem gerek benim şimdi. Şundan göndereyim. Okey. Arkadaşlar Valorant videoları gelecek. Ama ne onun adı? Camtasia Studio izin vermiyor. Neden vermiyor bilmiyorum. Böyle atıyor Valorant'tan falan. Bu arada arkadaşlar video bayağıdır gelmiyordu. O yüzden çok çok özür dilerim. Şunu şuraya bir atalım, şunlar gitsin. Okey, aldık. Çok. <sighs> Roblox videoları da geliyor. Gelecek aslında yarın veya bir gün. Merak etmeyin, gelecek. Şu kasaları açalım, yeni bir şeyler çıksın. 3 yazdı, yeni bir şey çıktı. Ejderha ile ilgili Brawl Stars'ta bir şey var mı? Yok. Bir düşündüm de. Arkadaşlar bu arada babam oynuyor Clash Royale. Babam bir seviye yapmış. Bir seviye yapmış. Babam mı? Brawl Stars'la oynayalım diyorum. Ben Brawl Stars oynamam diyor. Ben Clash Royale'ciyim diyor. Allah Allah, niye oynamıyorum diyor. Canım sevmiyorum diyor.
Bence güzel Brawl Stars yani. Ama o oynasa ben onun hesabına kaç kaç lira yatıracağım onun haberi yok da. Onunla Clash, babamla Clash Royale videoları gelebilir arkadaşlar. Şimdi ezan başladı. Tam da videoya denk geldi bu arada. Adamlar alacak gibi. Abi almayın abi. Abi abi. Abi yeter ha. <laughs> Yeter daha. Ben şunu şuraya bir atayım. Kardeşim yeter yeter. Allah Allah, dur biraz oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Şuraya bir şuraya gitsin. Alır mı orayı? Alamadı. Hadi kankam alırsın. Ya. Ya her yerden bir şey çıkıyor ya. Sen bir git. Tamam aldık. Çok iyi. Ya. Ya başkalarına uğraşmayın ya. Allah Allah. Anlamıyorum. Kasa kazandık mı? Kasa kazanamadık. Niye böyle oldu? Dragon Ege diye. Dragon Ege olmasın adımız. Ege Video YouTube bir dakika arkadaşlar. Ege Çelik yapalım. Ya da YouTube Ege yapalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar klan açabiliriz. Klanıma gelmeyi unutmayın. Cami çok yakın ya bizim eve. O yüzden ses çok geliyor. Evet, son maçımızı atalım. Şuradan bir dev gitsin. Ondan sonra arkasından da ejderha gitsin. Ejderha koruması olsun. Arkadan da şunu göndereceğim. Ya ok ne alaka? Ananı. Neyse, küfür etmeye gerek yok. Alırsınız orayı. Hop. Şunu şöyle gönderelim. Biz de zaten adamların alması şans biraz diyeceğim. Alabilirler.
Dev. Dev lazım bana. Şu adamlar bir gitsin. Tamam sen bir git. Abi bizim adam gitti anda ölüyor. Bir dakika. Savaş topu koyacağım şuraya. Okey. O orada ölür zaten. Bir dev göndermek istiyorum. Arkadaşlar yani Brawl Stars çıkmasaydı Clash Royale çok güzel bir oyun. Yani Brawl Stars'ın yanında güzel. Ama grafikleri böyle yan oynanmıyor. Düz oynanıyor gördüğünüz gibi. Ya siz nasıl birisiniz? Alırız bak. Alırız bak çıranızı ha. Sinirlendirmeyin Ege babayı. Hadi lan. Ya senin ananı avradını. Gelmişini geçmişini. Vardı arkadaşlar. Telefonum Xiaomi Note 9. Zaten onun videosunu yapmışımdır. Neden söyledim bilmiyorum. Dur bir dakika. Şuraya şunu atalım. O zaten oraya alır. Bir de oku atalım. Ya aldık. Tamam aldık. Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.